Hemen bu alanı size gösterelim. Hatta şu dakikalarda tabelası da asılıyor. Kameraman arkadaşım Alper Öztürk'le beraberiz. Nurdağı Geçici Yaşam Alanı tabelasını da şu an ekipler yerleştiriyorlar. Gördüğünüz gibi yoğun bir çalışma var. Ahmet Hakan, sizin şu an yayın yaptığınız konteyner kente sadece 1-2 kilometre uzaklıktayım. Nurdağı Geçici Yaşam Alanı, burada 528 adet prefabrik ve yığma ev var. Yani bu az önce siz de söylediniz. Konteynerin yani bir seviye daha iyi şartlarda depremzedelerin yaşaması için yerinde yapılan yapılar. Şöyle içlerini de göstereceğim size. Prefabrik de var, yığma evde var. Yığma ev tuğladan, prefabrik sandviç panelden yapılıyor. Şu an bulunduğumuz bu alanda çalışmalar devam ediyor. Aslında yapılar bitti. Bu prefabrik ve yığma evlerin yapım aşaması artık sona erdi. Şu an ekipler gördüğünüz gibi peyzaj çalışması yapıyor, temizlik çalışması yapıyor. Şimdi o prefabrik ve yığma ev dediğimiz geçici yaşam alanlarını size göstereceğiz. Mesela şu an C1 blok, bakın Emlak Konut tarafından yapılan C1 bloktaki C1 numaralı şu an geçici yaşam alanına giriyorum. 25 metrekareden oluşuyor. Burası artık hazırlandı, tamamlandı. Ayakkabılarımı çıkartıyorum. Şöyle, çünkü içerisi de temiz, halısı da serildi. Şöyle bu alanı size Alper Öztürk'le beraber göstereceğiz. 25 metrekareden oluşuyor dedik. Yığma ev burası. Tabii ki depremzedeler bir an önce kalıcı konutlarına, evlerine geçmek istiyorlar ama geçene kadar da daha iyi, daha sağlıklı şartlarda, koşullarda yaşamak istiyorlar. Hepsi özellikle bir an önce çadırlardan kurtulup daha işte konteyner veya prefabrik dediğimiz, yığma ev dediğimiz bu şekilde geçici süre en azından bir nebze de olsa daha sağlıklı koşullarda yaşayabilecekleri bu şekilde yapıları bir an önce istiyor vatandaşlar. İşte şu an Nurdağı'ndaki geçici yaşam alanını size gösteriyoruz. Burada bir çift kişilik yatak var. Buraya bir aslında kapı da gelecekmiş. Yani burayı şöyle kapatacak bir sistem de kurulacakmış. Onu da söyleyeyim. Hemen yan tarafta banyosu var, duşakabini var, tuvaleti, lavabosu var. Şöyle gösterelim. 25 metrekarelik bir alan burası. Hemen arka tarafta mutfağı görüyorsunuz. Mini bir mutfak var. Şöyle dolapları. İçinde şu şekilde hani tencereler, tabaklar da verilecek depremzedelere. Şu an burası artık tamamlanmış, bitmiş, anahtarı teslim edilecek demek. Şu an bu Nurdağı'ndaki size geçici yaşam alanını gösteriyoruz ama bu diğer şehirlerde de, deprem bölgelerinde de yapılacak. Yapımı da devam ediyor ama burası ilk etapta Nurdağı'ndaki geçici yaşam alanı bitti artık. Birkaç gün sonra depremzedeler buraya yerleştirilecek. Şöyle bir hani kıyafetlerin koyulması için böyle bir sistem var. Şöyle fermuarlı bir dolap gibi. Masası, sandalyesi var gördüğünüz gibi. Halı koyulmuş. Televizyon var.
Şu an burası tamamlanmış. Burada ranza var. İki kişilik gördüğünüz gibi yatak var. Yine sehpalar var, sandalyesi var. Bütün eşyalar verildi. Şimdi çıkalım, diğer tarafları da gösterelim. Çelik kapı var. Şöyle kapıyı da gösterelim. Yani en azından bu kalıcı konutlara geçmeden önce vatandaşlar hepsiyle biz 6 Şubat'tan bu yana vatandaşlarla, depremzedelerle konuşuyoruz. Yani onlar şu kalıcı konutlar, evlerimiz yapılana kadar daha iyi şartlarda olalım diyorlar. Elbette çadırlarda yaşamak hiç kolay değil. Şimdi çadırları görüyoruz bölgede, deprem bölgelerinde. Konteyner kentleri görüyoruz, konteynerları. Ama burası o çadır ve konteynere nazaran, yani tabii kimsenin evi gibi olamaz ama en azından konteynerden de bir seviye daha iyi. Mesela şimdi C2 numaralı, bakın burası daha bitmemiş ama yani eşyaları tam anlamıyla yerleştirilmemiş. Yine ranzayı gördünüz, sandalyesi, masası, yine tuvaleti, banyosu. Burası yerleştirilecek. Bakın kolilerin içinde eşyalar var. Ocak, tava, tencere, tabak, çorba kasesi, su bardağı, çay bardağı, çay kaşığı, yemek çatalı, yemek kaşığı, banyo havlusu, el havlusu, üçlü priz, plastik sürahi, plastik katlanır tabure, çorap koyulmuş mesela. Bu bir koli depremzedelere verilecek. Buraya yerleştikten sonra. Burada ne var başka mesela diğer kolide? Mutfak gereçleri, elbise askısı, tek kişilik nevresim takımı, çift kişilik nevresim takımı, elektrikli ısıtıcı, yastık, çaydanlık var. Burada buzdolabı var. Yani depremzedeler geçici olarak bu alanlarda hayata tutunmaya çalışacaklar. Şu an burası mesela tam olarak yerleştirilmemiş ama zaten birkaç gün içinde bütün bu prefabrik ve yığma evlerdeki eşyalar da tam anlamıyla yerleştirilecek. Sıra sıra gördüğünüz gibi burası işte C2 idi, burası C3'tü. Az önce burada temizlik yapıyordu ekipler. Eşyaları getiriyorlar her bir evin içine, prefabrik yığma evin içine. Yani elektrikler, tesisat kuruldu. Yine altyapısı hazırlandı. Eşyalar getirildi. Artık burada bir düzen oluşturulacak. Eşyalar tam anlamıyla yerleştirildikten sonra birkaç gün içinde de depremzedeler buralara getirilecek. Şimdi Nurdağı'ndan bu yayınımızı yapıyoruz. Burada 528 adet dediğim gibi geçici barınma alanı var. Aynı zamanda Islahiye'ye de yapılıyor. Gaziantep'in Islahiye ilçesine. Oraya da 540 adet yapılıyor. Toplamda Gaziantep'te 1068 adet prefabrik ve yığma ev yapılmış olacak. Ama sadece Gaziantep değil, dediğimiz gibi Hatay'da da çalışmalar başladı. Adıyaman'da da çalışmalar başladı. Diğer deprem bölgelerinde de bu evlerin yapımına başlandı. Ama ilk etapta Nurdağı'ndaki bu evlerin artık yapımı bitti. İçeride eşyalar da getirildi. Depremzedeler birkaç gün sonra buralara yerleştirilecek. Çalışanları görüyoruz. Şu an bakın akşamın bu saati ekipler çalışıyorlar. Peyzaj Düzenlemesi yapıyorlardı. Taşları görüyorsunuz. Taşlar yerleştiriliyor. Yine bu toprak alan, ağaçlar getirilmiş. Az önce işte tabela asılıyordu. Şöyle çalışanları görüyoruz. Onlar az önce içeride de bir temizlik çalışması yapıyordu. Yani amaç tabii bir an önce vatandaşı en azından çadırdan, konteynerden bir nebze de olsa daha iyi. Tabii kimsenin dediğimiz gibi evi gibi olamaz. Herkesin zaten acısı büyük. Herkesin kaybı var. Ama kimle konuşsak yani daha iyi şartlarda yaşayalım diyorlar. İşte bu sebepten dolayı Emlak Konut'un yapmış olduğu bu geçici yaşam alanını, Nurdağı geçici yaşam alanını sizlere gösterdik, ekrana taşıdık, taşıyoruz şu an. Şu an tabelayı asıyor ekipler, çalışmalar devam ediyor bu alanda. Bayağı büyük bir alan. Şu an önümde bir kepçe var, gidiyor iş makinesi. Çünkü o az önce asfalt dökülüyordu bir alana. Hem asfalt dökme çalışması var, hem peyzaj var. Hem yine eşyalar geliyor bir yandan. Mesela burada koliler gelmiş yine. O koliler işte evlere teker teker bırakılıyor. Daha sonra çünkü içerideki ev eşyaları var. Bakın mesela yeni koliler gelmiş. Bu koliler bırakılacak. Yeni malzemeler. Bu malzemelerin hepsi bu evlere bırakılacak. Daha sonra bir düzen oluşturulacak. Tamamlanan, tamamen temizliği de biten, tamamlanan evi ilk başta gösterdik size. Şimdi burası yerinde yapıldı. Bu prefabrik ve geçici yaşam alanı dediğimiz. Burası, buranın mesela kapısı var. Evet, Alper Öztürk'te az önce ilk yaptığım prefabrik evi göstermiştim ya, yığma evi. Şimdi bir kapı gelecek demiştim. Mesela böyle bir kapısı olacak. İşte artık az önce burası bir yatak odası. İlk girdiğim dairede, yani ilk girdiğim prefabrik evde göstermiştim, kapı gelecek demiştim. İşte böyle kapısı olacak. Şöyle gösteriyoruz. Bu kapılar da bakın yerleştiriliyor, hazırlanıyor. Burada henüz daha mutfak gelmemiş ama gelecek. Hani sorduk, burada da konuştuk. Birkaç gün içinde her şeyi tamamlayacağız dediler. 568 var. 568 adet prefabrik. Bazısı prefabrik, bazısı yığma ev. Öyle söyleyeyim, iki farklı çeşitte. Ekipler çalışıyor burada depremzedeler için. Kolay gelsin abicim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Bitirmek üzeresiniz gördüğüm kadarıyla.
Az kaldı. Bazı bloklar bitti. Bazılarında da ufak tefek eksiklerimiz var. 3-5 gün içerisinde inşallah tamamlanacak.
Tamamen bitecek.
Evet, evet.
Evet. Aileler gelmiş olacak buralara.
Aileler de evet bir hafta içinde hemen hemen hepsi yerleşecek inşallah.
Ya şu önümüzdeki bir hafta için artık tamamen yerleşim başlar.
Evet, evet, evet.
Yaşam başlar burada diyorsunuz.
Evet, çok az, çok az bir işimiz kaldı. İşte çevre düzenlemesi falan kaldı yani.
Hı hı.
Eşyalar da geldi şu anda, hepsini Kısım kısım yerleştiriyoruz dairelere.
Hı hı. Evet. İlk örnek evi gösterdim size. Evet. İlkini gösterdim. Hepsi zaten onun gibi olacak zaten. Halısıyla, ev eşyasıyla yani.
Hepsi hemen hemen o şekilde. Eşyamız hazır, her şey hazır burada.
Hı hı. Tencere, tava, işte tabaklar gelmiş.
Hepsini sırayla yerlerine koyuyoruz. Çatal, bıçak, kaşık hepsi var.
Hı hı. Siz şu an ne yapıyorsunuz peki?
Biz şu anda eşyayı yerleştiriyoruz kısım kısım.
Hı hı. Şu kolilerden çıkartıyorsunuz galiba.
Zaruri eşyaların tümü var, tümü mevcut yapılan konutlarda.
Hı hı.
Hem gerek tuğla konutlarda, gerekse prefabrik konutlarda hepsinde mevcut eşyalarımız.
Hı hı. Prefabrikte. Hı hı.
Zaruri eşyaların hepsi mevcut.
Hı hı. Siz şimdi onları mı indiriyorsunuz, yerleştiriyorsunuz?
İnşallah onları yerlerine sayıyla koyuyoruz. Mesela bir tane set bir prefabrik, bir tane set bir prefabrik, hepsine birer tane koyuyoruz.
Hı. Hı hı. Evet. Peki, kolaylıklar diliyorum.
Birleştiriyoruz. Sağ olun efendim, hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Nurdağı geçici yaşam alanından bu yayınımızı gerçekleştirdik. İki farklı çeşitte evler, geçici yaşam alanları oluşturuldu. Birisi prefabrik, bir kısım prefabrik, bir kısım yığma ev deniliyor. Çocuklar için de park alanı şu an oluşturuluyor. Onu da gösterelim size çok kısa. Çocuklar için de bir etkinlik alanı, park alanı oluşturuluyor. Bir yandan peyzaj çalışması, bir yandan temizlik çalışması yapılıyor. Nurdağı'ndaki geçici yaşam alanında işte depremzedeler için, depremzedelerin bir nebze olsa kimsenin evi gibi olmaz elbette. Herkes bir an önce kalıcı konutlara, evlerine geçmek istiyor ama bu süreçte o kalıcı konutlarına geçene kadar hani en azından çadırdan veya konteynerden bir nebze daha iyi bir ortamda yaşamaları için işte bu geçici yaşam alanları oluşturuluyor. İlk etap Nurdağı'nda yapıldı, tamamlandı. Önümüzdeki birkaç gün içinde depremzedeler buralarda yaşamaya başlayacaklar diyelim. Sözü size bırakalım. Ahmet Hakan.